Kanalımıza abone olup videoyu beğenip bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Kripto paralarda gizlilik, birçok kullanıcı için önemli bir konudur. Farklı kripto paralar, farklı gizlilik seviyeleri sunabilir. İşte bazı kripto paralarda gizlilikle ilgili temel konular. Bitcoin tamamen gizli değildir. Tüm işlemler, açık bir defter olan blok zincirinde halka açıktır. Ancak, kullanıcılar genellikle anonim takma adlar, pseudonyms, kullanır. Ancak, bu takma adların kimlikleriyle ilişkilendirilmesi mümkündür. Bitcoin'in gizliliği artırmak amacıyla birçok ek hizmet ve teknoloji geliştirilmiştir. Monero, gizliliğe odaklanan bir kripto paradır. Ring Confidential Transactions teknolojisi kullanır ve işlemleri gizler, böylece alıcı, gönderici ve transfer miktarı daha zor izlenebilir. Monero'nun gizlilik odaklı tasarımı, kullanıcıların daha fazla anonimlik sağlamasına yardımcı olur. Zcash, gizlilik konusunda seçenek sunan bir kripto paradır. ZKSK Zero Knowledge Succinct Non-Interactive Arguments of Knowledge adı verilen bir teknoloji kullanarak, işlemlerin detaylarını gizler ve sadece işlemin doğrulandığını belirten bir bilgiyi paylaşır. Ancak, Zcash'te gizliliği tamamen kullanmak isteyenler için ek ayarlamalar yapmak gerekebilir. Dash, özel bir özellik olan PrivateSend ile gizlilik sağlamaya çalışır. Dash kullanıcıları, işlemlerini karıştırma işlemiyle gizlemek için Masternodes ağ kullanabilirler. Ancak, Dash'ın gizlilik özellikleri tam olarak gizlilik sağlamak için tasarlanmamış olabilir.